Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İngiltere Premier Ligi'nde Sheffield United ile Arsenal karşı karşıya geliyor. Karşılaşmayı değerlendirmeye ev sahibi Sheffield United ile başlayalım. on üç puanla ligin dibine demir atmış durumda olan Sheffield United son altı maçının beşini kaybetti. Arsenal ise lider Liverpool'un beş puan gerisinde üçüncü sırada yer alıyor. Kazanıp puan farkını tekrar ikiye düşürmek isteyen Arsenal'in hata yapacağını düşünmüyorum. Son beş lig maçını da kazanmayı bilen Arsenal deplasmanda zorlanmaz, ilk yarıdan skoru alır. İlk yarı. Arsenal kazanır bir nokta otuz yedi yirmi üç sıfır sıfır.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.